Bir takım.
Aa, sağda bir ekip var.
Aynen. Ulan kırmızıyı aldı be.
Toki'ye iniyorlar.
Kırmızı alan var mı? Yok.
Orta Toki'ye indi.
Orta Tokyo'ya 3 kişi.
Burayı alalım ya, ben en köşeyi mi aldım?
Tamam, kırmızıyı da aldım ben.
Sağ ben aldım en köşeyi.
Bulut beraberiz.
Tamam tamam.
Dikkat edin, ikiniz oradasınız ha.
Aynen.
Oynuyor bu yolu karşısına geçiyor. Nasıl bu kadar rahat geçiyor ya?
Nasıl?
Geldi bize doğru.
Nereye geçti?
Direkt bize geçti bu çocuk.
Bir tanesi de bize geldi. Sağıma.
Alt kat. Bir dakika gösterme istersen. Çok güzel.
Çok iyi.
Bir baygın.
Sağımız geldi bizim.
Aldı.
Tamam, eksik vermeyelim.
Yeleğim kaskım yok.
İki mi kaldı bunlar şimdi?
İki kaldı.
Öyle oluyor abi.
Nerede bu?
Çatıda, çatıda, çatıda.
Çatıya atladı.
Çatıdan ben binaya
Ya of ama bana atlıyor, bitirmeye geliyor ya beyler.
O ne alaka?
nasıl yapalım ki abi, şu an bizim burada
Ona bayağı vurdum, altınızdakinin canı bir.
Buradaki nerede buradaki?
Buradaki bana oynuyor. Bitirecek.
Yukarıda mısın?
Evet alt, yukarıdayım, alt kata giriyor. Girdi.
Yukarı çıkıyor da direkt.
Atladı atladı. Atladı. Sıkıntı yok. Yan binaya gitti.
Tamam, sıkıntı yok. Gel.
Beyler o çocuğu canı çok az ha. Altınızdakini oynayın bence ikiniz de.
Acele etmeyin.
Oynasınlar ya oğlum. Hiç bulamamıştır. Var ya çok vurdum. Yok. Tamam. Nasıl bitirmeye koştu beni bu.
Aldım.
Harikasın. Harika.
bittiler mi?
Tamam bittiler.
Tamam.
Bittiler.
Var ya beni bulamadı he. <laughs> Allah'tan bulamadı.
Başka takım var mıydı yine?
Ben girdim ya o binaya, bence kaçtı o yüzden.
Korktu.
Ulan pompalısı da varmış ha.
Bence de bence de.
Yine başka takım var mıydı?
Ben görmedim.
Yok abi ben görmedim.
Milyon.
<laughs> Milyar, milyar, milyar.
Trilyon değil, katrilyon. Katrilyon.
Sen biliyorsun. Ok biliyorsun.
Hadi gidelim hadi, araba var. Aa, araba geliyor bize doğru beyler şuradan.
Nerede?
Ghost büyük ihtimalle.
Buggy var aldım. Buggy var aldım. Bulut seni alıyorum.
Şey durdu.
Ankara durdu. Ben alayım, sen girme riske, ben gidiyorum oraya. Sağ taraf. Alacağım mı?
Gel Bulut.
Alırız.
Alacağız gel.
Al arabayı oynasana üstüne.
Canı yok. Ben mi geleceğim mi?
Biz oynuyoruz direkt. Biz oynuyoruz oynuyoruz.
Aldım sana.
Oho!
Hata yaparım şimdi.
Vururum ya, çok iyi değil.
Vurmuyoruz o zaman.
Ben nereye yatmış bak.
Tek zaten. Arka tarafa kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor. Gel gel kovala.
Tekerini alıyorum.
Dönüp duracaksın değil mi?
Aldım. Tekerini aldım. Tekerini aldım.
Oh my shit.
Nasılsın kardeş?
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Got kardeş.
Ghost değilmiş ya. Ben dedim herhalde önümüzü tutmaya geldi.
Boston Boston.
Boson.
You are now the
Onun tekerleri yok.
Ha, Giorgio dolu.
proud owner of a McLaren.
Dolu mu?
Fight var.
Bunların tamam devamıdır.
Fight'talar. Fight'talar ama. Hangardaydı ha. Ben sağdan dolanıyorum. O burada
Bugün bir değişiklik var. Chat suskun o sıra konuşuyor. Ya chat arada bir yapıyorlar ya böyle. Ha sağda.
3 tane loot çantası var.
Ha buradalar ha.
Arka.
Ne yaptın lan?
Durdu mu? Durdu mu bu? Oynadım onun üstüne.
Oğlum niye öyle bir şey yaptınız? Lan koca yerde birbirinize nasıl çarptınız ya?
Hangar da var. Bu hangar da var.
Harbi ya.
Hangar varsa hangara döndüm.
Arka hangar vardı. Bir yeri bulalım, arada kalmayalım.
Hangar hangi hangar?
Bu en sağ hangar.
Emin misin? Oradan niye sıkmadı o zaman?
Evet evet. Buradan sıktı bana. UMP attı buradan bana.
Orada mı?
Zodi'yle beraberim ben.
Bana ilk buraya gelirken sıktı. Konteynere gitmiş olabilir mi bilmiyorum ama.
Ya çocuk ödüm koptu Allah aşkına ya.
Bak.
Karşıdaki farklı o zaman.
Farklı.
Gelin oynayalım.
Oynayalım.
Bakışı bir bakayım dedim de. Gözükmüyor. Biri buggy ile bir info alsın ya.
Baygın kaldırıyordu ben girdiğimde.
Hala orada.
Tamam şey.
Seni bayarsa vururum.
2 mi 1 mi o?
Hayır, baygınını kaldırıyordu.
Buggy.
Bir değil.
Buggy kaldırıyor diyorum kim bilir.
Bak bak bak. Ben onu izliyorum şu an, o beni göremiyor.
Vurmuyorum. Önümde. Bomba attı.
O da sana geldi ha.
Bir de bana oynadı. Kaçıyorum, vurursun bunu. Kaçıyorum.
Bomba attım oraya mı?
Kaçtım kaçtım. Geldi bir daha.
Allah korktum.
Oo.
Yemin ederim var ya.
Adamın dibine gir sonra korktum valla ne güzel.
Yok abi Caner abi peşiyordu ya dedim. Peki vurur ya o yüzden.
Ben direkt kaçtım vallahi.
Caner'i bu kadar ışınma.
Gelin arabayı bırakayım birinizi. Gel burada.
Beyim ya.
Bomba. Bende 7 bomba, 4 sis. 2 kit, 15 sargı, 5 buz.
O garajda araç mı var? Kaç boost?
Garajda adam var adam.
Lazım ya.
5 buz attım. Aldın.
Boost fazlaysa.
2 tane.
Oo, araba geldi. Toros geldi garaja bir tane de.
E dağıt artık.
Alındı. Alındı, alındı. Öldük.
Allah'ım yarabbim. Oğlum adam boost bırakıyorum diyor sana gidip alıyorum.
Abi bıraktım.
Pompa güzel, canı yok.
Aa, tek tek.
Abi ya.
Oğlum o nasıl sprey lan?
Bug'in var mıydı?
Bakayım var.
Tamam bekle.
You are now the proud
Çıkamasın oradan ha.
Kaç kişi onlar?
owner of a McLaren.
Arabaya çıkıyor. Araba çıkıyor.
Nereye kişi?
Çıktı köprü. VS body'lere bak.
Kaç kişiler?
4. Bak. Onlar ghostlar.
Wow, bunları vuruyorlar.
Nasıl onları vuruyorlar?
Abi binin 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 binin.
Geldim.
Vurdular vurdular.
Teksin ha. Oğlum sen.
Sıkıntı yok. Bunlar kalabalık.
Gelemiyorum.
Abi tekine.
Oo ben buradan ölürüm.
Yo, bana bakıyorlar beyler.
Tekine abi işte geliyoruz abi.
Girmiyorum ki.
Bulut ben ölürüm.
Benim şeyim yok ha. Arabamın lastikleri yok, dönemedim.
Gel abi.
Sis atsana kendine. Sis at. Geldik. Geldik.
Yok gelmeyin gelmeyin, gidin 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 gidin. Beyler gidin, halledeceğim, gidin.
Ya gitmiyor.
Bulut hadi Bulut hadi Bulut. Tamam oyna. Direkt oyna. Köprüden geçebilir misin?
Bekle abi.
Bakıyor hala M24 atıyor.
Ya oha be kardeşim.
Gireyim isterseniz direkt hızlı gelebilir.
Girme girme.
Gireyim mi? Gireyim mi? Ben de gireyim mi?
Dur smoke attım bekle bekle abi.
Girmeyin girmeyin.
Ver abi bana istiyorsan.
Ben de yaklaşayım bak. 3 kişisiniz, satmayın.
Aldım sana.
Kalabalık orası.
Girdik biz.
Abi girme.
Bulut tutuyor. Çok güzel Bulut.
Yokuşuna girin ya mantarın.
Bulut kalk kalk kalk.
Direkt kafaya girmeyin.
Abi bombayı yiyeceğiz ha.
Kendileri bomba atana kadar.
Oğlum buraya niye girdiniz? Evlerin duvarına gireydiniz.
Yo yo yo, onu yapmayın.
Bomba yiyeceğiz ama. Sol araba geldi. Arkamız.
Bomba gidiyor gidiyor gidiyor.
Arkaya açılıyor bu.
Bunun arkadaşı mı?
Evet abi.
Oha be kardeşim ya.
Araba durdu orada.
Nerede durdu?
Tepede şurada.
Abi ben öldüm ya.
Arabaya smoke attım. Smoke atsana o sıra arabaya.
Çocuklar bana bakın.
Öldük biz burada ya.
At sen smoke, ölmeyiz.
Ben şeydeyim ya.
Ben bunları göremiyorum. Bunlar nereden sıkıyor size?
Ben mantardayım da abi. Şu an beni kimse bilmiyor.
Sargı basıyorum ben.
Abi bunlar araba binecekler ha. Galiba aynen aynen araca binecekler.
Gel.
Geleceğim. Geldim.
Gelemez. Gelemezsin, lastikleri patlattılar.
Patlattılar mı?
Hı.
Bak ev mi baygın?
Ev iki nak.
Abi beni nasıl görebiliyor?
Haydi Zodi.
Ev iki nak beyler. Eve girin.
Zodi baygın.
You are now the proud
Tamam eve girin o zaman.
Eve girin eve girin eve girin, bırakın beni.
owner of a McLaren.
Abi ev için attı.
Girdim ben.
Evi çekiyorlar, evi çekiyorlar beyler.
Bitti.
Kill geldi.
Eve oyna sen de olsun. Hepiniz oynamanız lazım.
Evi vurmuşlar.
Ben tutuyorum ha.
Yo bir kişi daha var.
Ben
Lan hadi lan.
Bulut arabayla bana dönme şansınız var mı?
Tamam geldim.
Gireyim mi direkt, alayım mı?
Yok, siz hep beraber oynayın. Tek misin?
Bekle merdiven tutuyor. Bekle bekle gitme.
Tam at benim tarafımda.
İkiler abi.
Tamam bir baygın. Nasıl lan?
Diğer şu taraf burada burada. Aynen o tarafta.
Beyler, beyler arabayla biriniz gelir mi? Arabayla
Git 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 artık
Tamam
çok iyi bitti.
bitti
gitti.
Tamam bitti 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 bitti.
burası.
Git gittim.
Öleceğim ki.
Ya
Sis var mı?
Oğlum biriniz
abi geliyoruz.
Arabayla git, arabayla git.
erkenden çıksaydı onu.
Arabayla git.
Arabayla atla ya suya. Bir şey olmaz.
Suda değilim, çok iyiyim. Yerim güzel de.
Sis yok bende.
Canım çok. Size gerek yok. Kaya arkasındayım.
Şey alır.
Tepeye her türlü oynatacak. Tepenin en solundan yükselsek bunlar hala aynı yerde mi acaba ya?
Ben biraz loot baktım.
Mermiye ihtiyacım var mı? Bomba mermi.
Benim yok.
İhtiyacı olan var mı?
Şimdi de yok abi.
Abi öldüm ben. Orada saydam unuttunuz mu yani? Bulut. Yukarıda abi.
Ama var ya nasıl bayıldı ya.
Alan dışısınız, haberiniz var değil mi beyler sizin?
Kaskım yok ya.
Yani arabamızı niye patlatıyorsun ya? Özürlü.
Kask gitti.
O çünkü böyle bir şey istiyor abi.
Gold.
Bunlar neci? Oğlum alan geliyor. Bunlar bilmiyor mu alan geleceğini?
Umurlarına mı sence ki?
Ya abi.
Arabamızı aldı ya Zodi.
Bagim var ama yakıt az. Alırım seni gel.
Kim yok abi valla.
Onlar da çıkıyor.
Ya biz alandayız. Nereden çıkıyor? Lan çıkmış adamlar en sağdan.
Burada.
Oradaki meki ne yaptın ki?
Haydi.
Gelsene bakayım.
Mekin yok, şey yok, canı yok ki Mekin.
Diğer mek, o sağdaki mekin.
O lastikleri yok.
Biz nasıl gelelim?
Bekle.
Oo tepe evde kalsaydı keşke. O bro oynadı he bak.
Sonra.
Bro oynadı. Şurada ekip var.
Aa onlar vuruyorlar.
Girdik altlarına.
Dedi bunlar birbirini görür.
Buradalar.
Girdik. Soldan altlarına girdik.
Bak buradan görürüz, buradan görürüz. Hepsi gözüküyor. Gel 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 gel.
Abi biz de geliyoruz ha.
Bizim de yürüyerek gitmemiz lazım.
Canı bir.
Sağdaki de HS'li.
Çok vurduk. Canları bir beyler. İki nakları var ha. Üç nakları
Çekti.
Nereden nak yaptın?
var. Üç nak, iki tepe, üç nak, tepe, üç nak.
Bura bura bura.
Al oyna.
En sağa atıyor, en sağ.
Direkt girdin, direkt girdin. Sağda öbürü, sağda öbürü.
Soldan yürü.
Tepeye vurdu. Bir de sağ oyna, direkt sağ oyna. Sağda kaldı. Bomba çekelim mi, direkt oynayalım mı?
Sol sol. Bence çekelim.
Infoyu gördünüz mü?
Vurdum biraz.
Abi biz gel bakamıyoruz ha. Önümüz var bizim. Yandan bakıyoruz çaprazdan.
Hala smoke'un içinde biri.
Görüyor abi?
Ben bir baygın yapıyorum.
Önüne bomba attım.
Tam orada zaten. Evet.
Tamam benim kill de geldi zaten.
Bizim burada adamlara.
Her zaman hepsi öldü. Aynen.
Nerede?
Bak bu taraf, tam bu taraf.
Bizim önümüz, bizim önümüz oynadı.
Bura bura.
Bizim oynadı. Allah.
Kalabalık 4.
Bayılırsam gider fight.
Bulut sana mı atıyorlar?
Ama tamam abi.
Oğlum niye patlamıyorsun ya? Çok güzel bomba.
Ulan nasıl be?
Basar mıyım Bulut?
İlk defa sniper kullanacağım vallahi.
Adamı istemişler Bulut.
Sağ var ha.
Bizimkiler çıkalım gel. Bizimkiler de alan ki. Alan diyorum. Alan dışı ki.
Çok iyi. Sol altta support'u var.
Biz buradan göremiyoruz ha.
Bir dakika.
Abi bu altta bakmam lazım abi.
Vurdun mu o soldakini?
Gidiyorum da.
Vurdu.
Bir kişi daha var. Allah!
Kaçıyor bak, ile kaçıyor. Adam vurmadım.
Oğlum kim sıkıyor bana? Lan başkası.
Alt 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 tutuyor alt.
Ya nasıl biliyorsun ya.
Alt hangi alt ya?
İki baydı.
Helal abi o zaman onlar zaten iki tane.
Araç gidiyor alttan.
O bizim sıktığımız.
Evet var.
Karşıdaki bayıldı mı beyler?
Bu arabayı tarasana, arabayı.
Şurada biri var abi.
Arabayı.
Bize doğru geliyor. Karşıda
Nasıl patlamıyor lan bu araba?
Durdu, patladı.
Düştü biri. Öldüler. Son son. Beyler saldınız.
Buggy galiba beyler.
Haydi oraya bomba attım, inşallah tutmaz.
Gel bunu vurdurayım seni.
Tam buggy'yi tut ha burada.
Yok atma atmayın, bomba atmayın ben şimdi.
Dur dur, sola arkasına açıldı mı vururum ya.
Tamam arabayla götüreyim seni.
Gözükmüyor. Dur dur, burayı biliyor zaten. Ses alacağını da biliyor. Ses sıkacak direkt.
O zaman şöyle bir şey yapıyorum.
Burada.
Nerede şu an Zodi?
Bura Bura.
Bomba çekti bana. Bana oynuyor gördün.
Ben ne?
İşte dümdüz bana bakıyor dümdüz. Kör oldu.
Burada.
Ben göremiyorum ki adamı.
Kaçtı. Kaya arkasına kaçtı. Lan soluma geldi. Bak burada burada. Ne yapıyorsun lan? Bıraktı.
Saldı saldı.
Kısaldı kaçıyor gel. <laughs>
Hı. Güzel, elinize sağlık.